Herkese merhaba. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde bir tane zar atma uygulaması ile devam edeceğim. Hemen Xcode programını açalım. Single View App diyelim. Next diyelim. Projeye bir isim verelim. Zar App diyorum projemin adına. Next dedim. Ve oluşturdum. Main Storyboard'u açıyorum. Dersin sonunda bu görsellerin linkini GitHub üzerinden indirebilirsiniz. Aynı zamanda kaynak kodları da orada paylaşacağım. Tüm dosyalara oradan erişebilirsiniz. Ne var? bir, iki, altı tane zar resmi var. üç tane background ve app ikonu falan var. Toplam dosyalar bu kadar. Şimdi main storyboard açılsın. Öncelikle tasarımdan devam edelim. Library'yi açıyorum. Bir tane Image View alıyorum. Ve sahneye sürükleyip bıraktım cihaza. Daha sonra constraint ayarlarını yapalım. Yukarıdan, sağdan, soldan, her yerden cihazımızı kaplasın. Yani hangi cihazdan açılırsa açılsın hiçbir yerden boşluk vermeyecek. Tam bir background olacak. Az önceki gösterdiğim dosyadaki resimlerimizi alalım. Şöyle S S klasörümü açıyorum. Daha sonra resimlerimi hepsini seçip şöyle bırakıyorum. Otomatik olarak hepsi yerine yerleşti. Ben daha önceden ayarlamıştım zaten bir x, iki x, üç x şeklinde. Tekrar main storyboard'a geliyorum ve resmimizi seçelim.
Şuradan Content modunu da Scale to Fill diyerek tüm cihazı kapsamasını sağladım. Clear dedim. Tekrar cihazda hiç boş yer kalmasın. Tekrar ekledim. Şu an arka planım hazır. Şuraya bir logo koyalım. Buraya zarları koyalım. Buraya da bir tane buton koyalım. Tasarımımızı tamamlayalım. Bir tane daha image view alıyorum. Şöyle sürükleyip bıraktım. Bu sefer kare olsun. iki yüze iki yüz olsun. Ve dikey olarak ortalayalım. Aynı zamanda yukarıdan da otuz piksel aşağıda olsun. Şu an iyi gözüküyor. Şuradan logomuzu seçelim. Bakalım logo ile ilgili bir problem mi var? Hayır, yok. Şöyle ismini kopyaladım. Tekrar main storyboard'a geldim. İmajı seçtim. İsmini yapıştırdım ve Enter'a bastım. Logo gelmiş oldu. Tam da istediğim gibi oldu. Şimdi şuraya bir tane zar, buraya bir tane zar koyalım. Aynı zamanda bütün cihazları da destekleyecek şekilde yapalım tasarımımızı. Image view aldım. Sürükledim, bıraktım. Aynı şekilde kopyaladım, yapıştırdım. Hatta tek tek sırayla gidelim. Image view resimlerimin boyutları kaça kaç onlara bakalım. Get info diyelim. iki yüz elli altıya iki yüz elli altı. Zarımızı da tam ona göre yapalım. Width iki yüz elli altı, Height iki yüz elli altı. Yukarıdan elli piksel alsın. Soldan da elli piksel alsın. Kendini konumlandırsın.
Tabii cihazın genişliği üç yüz yirmi üç yüz kırk olunca iki yüz elli altı biraz değişik geldi. Biz en iyisi seçelim resmi. iki yüz elli altı değil de yüze yüz yapalım. yüz yirmiye yüz yirmi sanki biraz daha güzel gözükecek. Evet. İlk resmimiz için de biri seçelim. Gayet güzel oldu. Bir tane daha image view atalım. Sürükledim, bıraktım. Bu yüz yirmiye yüz yirmi idi. Soldan üstten elli, sağdan elli veriyorum. Şu sağdaki eksi elli almış durumda. Şunu artı elli yapalım. Daha sonra da update edelim. Hala istediğimiz gibi olmadı. Çünkü yirmi kaldı. Top'tan elli. Şimdi soldan da elli verelim. Evet. Yine aynı şekilde biri seçelim. Resmi seçtim. Son olarak bir tane de buton ekleyelim. Buton da şuralarda bir yerde olsun. Bir tane background verelim. Yazı rengi beyaz olsun. Şuradan bir background verelim. Siyah güzel gibi.
Butonumuz da zarlarla eşit olsun. Soldan elli, sağdan elli, yukarıdan iki yüz alsın. Yüksekliği de elli olsun. İsmi de zarat olsun. Tasarımımız tamam. Şimdi tasarımdaki kontrollerimizi kodla ilişkilendirelim. Sol tarafta View Controller'ı açıyorum. Sağ tarafta da Storyboard'umu açıyorum. Bu şekilde. İlkine left diyorum. İkincisine de right diyeceğim. Right diyorum. Butonumu da action olarak tanımlayacağım. B T N dedim. Butonumu oluşturdum. Şimdi tasarım tarafıyla işim bitti. Burayı kapattım. Kod ekranım açık. Öncelikle bir birden altıya kadar olan array'imi tanımlayacağım. Resim olan let items diyorum. Eşittir. Bu şekilde altı tane resmimizi ekleyelim.
Burada dosya isimlerini değiştirerek resimlere ulaşacağız. Şöyle göstereyim. Resimler birden altıya kadardı. Hepsini bir array olarak oluşturdum. Daha sonra her butona bastığında yeni bir zar atma işlemi olacak. Onun için de ilk zar random bir sayı oluşturacağız. Onun için de int olacak. Swift'te random bir sayı oluşturmak için arg for random alt uniform diyerek altıya kadar bize bir sayı oluşturmasını istiyoruz. Aynı şekilde ikinci zar için de altıya kadar bir sayı oluşturmasını isteyeceğim. Son olarak da ben gelen ilk elemanı ilk resmime ekleyeceğim. Soldaki. Gelen ikinci numarayı da sağdaki resme ekleyeceğim. Onun için left nokta image diyorum. Eşittir items köşeli parantez first dedim. Aynı şekilde right diyorum. Nokta image eşittir items nokta items köşeli parantez second diyorum. Şu an her şey tamam. Bir projemizi çalıştıralım ve çalışıyor mu bir kontrol edelim. Hatamız, eksimiz varsa düzeltelim. Çalıştıktan sonra çok ilk başta karmaşık gelebilir. Ama ne kadar çok basit düşünürsek yazması da o kadar basit oluyor gerçekten. Daha kompleksli gibi gözükse de iki tane resim, bir tane butonla zar atma algoritmasını oluşturmuş olduk.
Evet, default olarak Yek seçili geldi. dörde üç geldi. üçe dört geldi. Bakalım altı altı bulabileceğiz mi? beş beş geldi. Evet. altı altıyı yakalayabildik. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Hatta demeden önce GitHub üzerinden kaynak kodlara ve resimlere ulaşabilirsiniz. Adresi paylaşıyorum. GitHub adresimden ZarApp olarak proje ismi, hatta proje ismi bu, klasörün ismi de video eğitim olacak. Şu şekilde kaynak kodlara ve resimlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.